Susun, video başladı.
Daha tus armas.
Arkadaşlar. Ah, yerin altına girdik, yerin altına girdik. Allah. Heh.
Hayır.
Tamam. Oyun şimdi düzeldi.
Çalın
Hadi. Abo. İki kişi yukarıda.
Tumbado.
Yukarıdalar, yukarıda. Ya yukarıdalar, anlamıyor musunuz? Yukarıdalar, yukarıda. Bayıldık ha.
Emir yukarıda Emir.
Ven ya, ven ya. Lo van a revivir otra vez.
Emir yukarıda yukarıda.
Arkadaşlar.
Ven, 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 ven. Ven, ven.
Gelin gelin gelin.
Que vengas. Joder, puto ninja, hermano, que solo quedáis tres contra una escuadra. Hermano, ¿qué hacéis con vida? ¿Qué hacéis?
Gel oğlum. Gel oğlum. Ben yukarıda.
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Oğlum hadi oğlum hadi oğlum ya.
Ölmüyor ölmüyor.
Hey ya, adam o kadar sıkıyor gelmiyor.
Ölsene.
Adamlar hile hile. Eyüp adam sıkıyor yandan. Allah'ını seveyim hadi. Eyüp yandan sıkıyor yandan.
Gel Emir.
Allah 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 ya. Tek ağacılık Emir kaldı. Haydi Emir, başarabilirsin, sen benim tek umudumsun.
Sen benim culuk oldumsun. Alana.
<laughs>
¿Dónde está?
Emir cıllık enişte Emir.
Ona zaten. Allah Allah.
Şimdi benim silahım geldi işte.
Bana saldım ben.
Ben de doksan dört aldım. Korona var arkadaşlar, daha oyunda dip dibe giriyorlar.
He ya. Allah.
Eyüp Allah'ını seveyim. Eyüp Allah'ını seveyim.
Çık önümden Emir.
Aa tek.
Tekinde bayıldım.
Geliyor geliyor. Geleceği varsa göreceği de vardır.
Hepsine ben bayıldım.
Leşimi çalmayın la. Yavuşaklar ya.
Evet.
Lan adam var adam adam. Allah tekini de ben bayılttım.
Hepsine ben aldım.
Yok oğlum.
Üç kişi var.
Allah. Allah. Aman ölmüyor adam, ölmüyor ölmüyor ölmüyor. Adama sıkıyor sıkıyor ölmüyor.
Tabii.
<laughs> Son bir kişi kaldı. Onu da ben gördüm ha.
Onu ben öldüreceğim şimdi.
Ben öldüreceğim onu.
Gel buraya oğlum.
Gel buraya gel işte. Pırtali, Pırtali gel yanıma.
Gel.
Pırtali. Aha Pırtali, Pırtali, Pırtali.
Allah.
Allah bir bir yaptık. Eyüp öldürdü Eyüp.
Yani. Yani.
Şimdi S K S'mizi alalım babuşlar.
Seni yerim ben. Hıyara bak lan. Öldürmüşük.
Eyüp.
E git Bu oyun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar evet.
Bu bir oyundur.
Ya çıkamıyoruz şuradan ya.
Emir çıksana önümden, önüne geçmiş. Tövbe.
Ya bu gemili yer hiç sevmedim ya. Geber. Geber Emir geber.
Emir dur Emir.
Geber. Tek tek geber.
Gelsin fark edebilirsin.
Oğlum. Gelin de yardım edin lan cıllık enişteler.
Ananın ananın aldım ya.
Sıkma lan baba, sıkma baba, sıkma. Adamlar gelsin beni kurtarsın. Sıkmayın bana. Sıkma.
Kaan'ın intikamını alacağım.
Öldürdüler ya.
He ya.
Keşke ölmeseydik. Şimdi adamlar iki gibi yapıcı. E, oğlum at, götler. Eyüp öldün oğlum öldün. Boşuna uğraşma.
Hiç ölmedi. Hiç ölmedi.
Eyüp hadi. Hadi babuş. Haydi babuş.
Onu ben şimdi yiyeceğim. Gel buraya.
Hadi
Aa, bir kişi öldü. Tamam.
Eyüp. Hadi hadi Eyüp. Eyüp gördüm adamı.
Aa, gördüm gördüm, merdivenden çıkayım. Seni yedim oğlum. Gel buraya.
Eyüp hadi. Eyüp orada, Eyüp orada.
Gördüm, aa, adam nerede?
Eyüp gördüm gördüm gördüm.
Aşağıda mı?
He aşağıda.
Nereye gittin mal? Ya oğlum nereden sıktı ya?
Oha ya. Nereden sıktı lan? Arkacılık yapmış adam.
Oğlum arkacılık yapmışsın, gel buraya adam gibi vuruş bana.
Gelin la.
Famas alayım.
Oğlum tek bir P doksan'a etti la para.
<laughs> Mantar bende var.
Emir oğlum ben mantar aldıktan sonra mı diyeyim la bunu da?
Ha.
Tam biz mantarı alayım.
Arkacı.
Emir diyor ki mantarı alan gelsin alsın. Şurada kal iki bir.
Adamlar üste çıkıyor. Aa, üste çıktılar, üste çıktılar.
Zaten hep üste çıktı, ben de gördüm.
Üste mi?
Adam kaçıyor kaçıyor adam.
Ben sana ne dedim, ben Kur'an okudum, ses dert etme. Niye bağırıp çağırıyorsunuz?
Lan bu Emir nerede? Emir ne yaptın Emir?
Aha aha.
Emir ne yaptın Emir? Emir ne yaptın Emir? Emir'in yüzünden çok öldük.
Adamı bayılttım, ben de bayıldım.
La bir numara, bir numara gel.
Bak o adamı şimdi kurtarıcı.
Emir'i kurtarayım derken biz öldük ya.
La hadi hadi. Ya adamı bayıl.
Ya.
Aha adam kurtardı. Hadi ikili öldürme. Gel babuş.
Gelsene oğlum mal mal.
Babuş gel, babuş gel.
La gelsene.
Gelsene.
Tövbe.
Gel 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 hadi hadi kurtar. Hadi.
Bu adam mal ya.
Ya fe ya.
Hadi kurtarsana oğlum ya.
Adam adamın karakterine bakın usta ya. Hele şöyle bir tane M P kırk alayım.
Gerizekalı ya. Ya ben Famas'ımı bir alayım.
Famas gel oğlum.
P B P şey alayım. Hadi şükür.
Mantar ver Emir. Şimdi istiyorum ha.
Alın mantar size.
Hani versenize.
Alın oğlum, verdim ya.
Ben aldım tekini de. Benim param sıfır kaldı.
Benimki de. Adam orada.
Ben de gördüm.
Basesinde. Kendi basesinde.
Gel Emir gel içeride.
Adam içeride. Gel buraya oğlum. Çık. Kafanı görsün. Emir sağa doğru geliyor. Ya. Emir, Emir sağa doğru geliyor Emir.
Ya be. Ben zaten aldım.
Aferin. İlk kan. Bu da bizim ikinci kanımız.
Al üstte girdim. O üstteki benim söyleyeyim. Canını o kadar indirdim.
Oğlum benim
Çık oğlum çık. Göster kelleni. Göstersin oğlum kelleni.
canım çok az. Canım çok az. Kaç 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 kaç.
Gel.
La bir sus ya.
Gel. Gel seni kurtarayım.
Onu kurtarma lan Kaan.
Lan mal bu oyuna herkes herkes kurtaracaktır.
Yavşaklık yapıyor oğlum. Nerede lan bunlar?
Ben de bilmiyorum valla. İki kişi kalmış, o da nerede?
Nereden sıkıyorlar?
Adamlar var burada.
Duvar yapın duvar duvar. Sis atın sis. Sis atın.
Gel Emir gel. Gel anca bayılıyın ha.
Adamsınız.
Ben kurtarayım.
Sisi attım ben.
Hele bakayım ben ne gardiyan duvar yok.
Adam adam ha ha.
Hani hani hani.
Aa burada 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 gelin gelin.
Hani hani.
Aa.
Portaliler.
Bir, bir numara doğru. Gelin gelin bana yardıma gelin.
Aha geldim geldim geldim. Geldim Eyüpcan.
Emir. Öldür öldür.
Eyüpcan geldim.
Koş koş. Sizler boş verin.
Bir kişi kaldı, hadi hadi.
Son bir kişi.
Aha Portali'yi gördüm. Portali saklani saklani.
Kurtar.
Portali, Portali sen adam olmuşsun başımıza la.
Gel la bura.
Portali, Portoların alisi ya seni. Portali, Portali.
Allah.
Eyüp leşimi çaldın.
Ben öldürmedim ki ama.
He.
Valla.
Hele kaç leş almışık la? Daha bir leş almışık.
Ben dört beş almışım kardeş.
Oğlum bu adam hiç gelmiyor ki.
Sisimi alayım. Gardiyan duvarı alayım. Tamam ben de aldım. Alın size şey.
Hele ben de gardiyan duvar alayım, durun.
Alın size mantar.
Eyüp benim adam fırladı. Bir tane tamir kiti kullanak.
Biz kırmızı takımı gözükmüyor lan.
Yok.
La bu ne lan, bunlar biz üç. La bunların bir sayısı kalmış yavşakları.
He yavuşak oluyor.
Valla.
La gelin gelin adam burada. Daha bok bok bekleyiniz ya.
Geber. Çok yeterli.
Eyüp teşekkürler Rafuk.
Bizim adam ölür.
Ben biraz mermi alayım.
Ölsün ölsün. Öleceği varsa gömeceği de vardır.
Ona ihtiyacımız yok bizim.
Her yer karanlık ama korkma sarıl bana, sevdiğim yazdığım son satırlara.
Darıl da artık bitsin bu.
Ne diyorsun sen ya?
Biz YouTuber'ın de en büyüğüz.
YouTuber'ın kralıyız.
Tabii Allah.
Tövbe yalan değil ha. Tövbe pamuk.
Hadi hadi hadi.
Efendim. O
Ne?
Ya şu adam nerede ya? Deli olayım ha.
Ya bu krallar nerede?
He.
Fırçalandı.
Düştü. Giyme. Giyme.
Ya giy giy.
Şimdi şimdi.
La şurada kalmış üç üç. Üçe üç. Gelin de savaşak işte ya. Abu adam.
Adamlar.
Abu. Adam iste sıkıyı, isten sıkıyı gördüm.
Gördüm gördüm gördüm. Kan.
Gelin de bana yardım edin.
Kan buraya kal kan. Kan duvar yapışık kan. Kan bomba attı kan kaç. Kan kaç kan.
Kaçtım Eyüp kaçtım. Benim şimdi kit ya.
Kan Emir ölmüş kan.
Emir ölmüş mü?
Aa burada.
Ya Eyüp hadi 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 Eyüp hadi.
Ya mermim bitti mermim mermim.
Eyüp hadi. Eyüp hadi.
Kan mermim bitti mermim.
Eyüp hadi. Hadi hadi. Hadi babuş.
Ya oğlum mermim bitti ya.
Ya kazanamadık ya.
Mermine tüküreyim senin ben mermi diyemem.